Merhaba değerli izleyicilerimiz. Bildiğiniz üzere dünyamızı Covit19 virüsü sardı. Bu virüs 65 yaş ve üzeri veya kronik hastalığı olanları daha çok rahatsız etmekte.
Biz çocuklarda ve gençlerde kötü sonuçlanma oranı daha az olsa da hastalığın taşıyıcısı oluyoruz. Bu konuda herkese bir görev düşüyor.
Temizliğimize önem vermeliyiz. Ellerimizi sık sık yıkamalıyız. Bulunduğumuz kapalı ortamları devamlı havalandırmalıyız.
Ve en önemlisi zorunlu olmadıkça evden çıkmamalıyız. Hepimizin sağlığı için evde kalmalıyız.
Eğer kendimizi kötü hissediyorsak mutlaka doktora başvurmalıyız. Mesafeli olmalıyız. Buradan çok emek sahibi sağlık çalışanlarımızı alkışlamak istiyoruz. Sağlık çalışanlarının çabalaması yetmiyor. Bizler de çabalamalıyız.
Evdeyken çok sıkıldığınızı biliyoruz. Sıkılmamak için büyük yapbozlar yapın. Kendinizi müziğe veya resme verin. Ailenizle vakit geçirin. Akrabalarınızı da unutmayın. Onları arayın, sorun.
Sıkıldığınız zamanlarda kanalımızdaki şiirleri dinleyebilir, istek şair veya şiiriniz varsa bizi yorumlardan yazabilirsiniz.
Lütfen kanalımıza abone olmayı da unutmayınız.
Evde kal.
Evde hayat var.